Ha, otur, otur Hacı abi, otur.
Ahmet abi bak.
Otur.
Ha, geliyor, gir suyun içine gir.
Selçuk gir oraya.
Gir suya kadar gir bu sefer seni kepçe. Sakın kaçırma bak ha. Ses de yapmayın da koydan çıkmadı hayvan. İnanmıyorsunuz bana ya. Burası bilmez bilmez. Balık burada. Biliyorlar ya. Ya bu işi ya hiç bilmiyorum ya çok biliyor. Ahmet abi sararak aşağı doğru sokma. Hiç boşluk vermeden aşağı doğru kaskını yavaş yavaş in.
Aşağı indir Ahmet abi, yavaş yavaş sırı.
Yavaş yavaş indir indir abi. Daha indir.
İndir.
Sonra kaskını
İyi sarmıyor bu ya.
Hacı abi balık sardırmıyor. Dikiyorsun da onun için.
Çok dik.
Çok diktin Hacı abi.
Bak yana gitti şey.
Sakin ol.
Acele.
Sakin ol, sen orada dur.
Bu ne be? Korktum ben alamayacağım.
Ötüyor.
Bu bayağı büyük.
Ötüyor.
Bu büyük işte ya, belli bu.
Bak geziyor bu. Bırak geçsin abi.
Bak burada.
Bırak geçsin, yorulsun birazcık.
Benim de çok iyi.
Ses çıkarma, ses çıkarma.
Bu büyük babadır. Öyle benziyor.
Ses çıkarma Hacı abi, bak gördün bak.
Evet.
Bak geziyor bak. Görüyor musun? Yoruluyor işte. Bak vuruyor.
Koparılacak diye de ödüm patlıyor.
Yok koparamaz abi. Ayarlanıyor. Bak
Heh.
Baba bir de bak bu atarı yüksek ha, nasıl yumurtluyor şuna bak.
çıktı. Çıktığı zaman boşluk sakın.
İbo çeksene, şunu çek. Şunun güzelliğine bak.
Hadi yavrum, hadi.
Ulan benim ötedeki sıra vursun da Kıyıbaya da böyle vurursa çektiremem çektiremem buraya. Kaçar gider o.
Hacı abi nerede bu be? Hadi. Selçuk.
Baba ben gireyim mi tavaraya?
Hadi.
Acele etme, acele etme ya. Bu biraz daha büyük olabilir şey.
Dur yavrum dur. Acele etme.
Çaylar da soğudu anasını.
Bırak çayını şimdi ya.
Yormadan çıkaralım.
Keyfimizi alalım, bırak.
Bırak çayı. İbo bak güzel çek. Adam gibi.
İşte burada benim işte salaklık ettim.
Hadi.
Ya seviyorum burayı ya.
Getir büyük kepçemi.
Hadi.
Abi daha ileride bak. Bir vakumluyor.
Yavaş.
Daha var o ya. Daha çok ileride o.
Baba daha çok var ya.
Yok canım, demin geldi yakına.
Yok sana öyle geliyor.
Hayır o küspenin şeyi o ya.
He.
Tabii küspü.
Tabii küs.
Dur sokma sokma dur.
Görmüyoruz ki.
Baba balık şurada mı ya? Orada mı ya?
Boşluk verme Hacı abi.
Önünde bak, misine önünde, sağında bak geziyor.
Vermiyorum oğlum, vermiyorum.
Sağında, önünde bak, sağında.
Geziyor önünde Selçuk.
Yavaş yavaş geliyor işte beriye doğru.
İşte bak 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 bak.
Tamam gel.
Selçuk.
Abi işi bilen biri gelsin istiyorsa buraya.
OKTAY abi ver, ver çayı.
Ya ben giremem oraya.
Ver.
Yavaş yavaş sen.
Kepçeyi saldırma, böyle
Senin ses.
Dur.
uzat tut. Önüne geldiği zaman sadece yukarı doğru kaldır, kendine doğru çek. Ama sapın çıkmasın ha, dikkat et.
Bir de bakıyorsun seninkinden
Ötüyor Hacı abi.
Abi yok.
küçük.
Hayır canım, bu, bu ondan büyük, bu bu beş onluk var
Büyük.
Aha o o
baksana.
Baba yavaş zıplatma.
o.
Ürkütme, yavaş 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 yavaş.
Gitme, sen gitme oraya.
Gitme Hacı abi, çek biraz.
Dümdüz kepçeyi sok suyun içine bekle. Yarısına uzat yavaş gene.
Çek Hacı abi yavaş yavaş.
Dur bekle şimdi. Ya iyi bir şey abi.
O Hacı abi iyi de.
İyi de. Koparacak diye.
Baba çıkar yavaş.
Ananı.
Döndürme. Boşluk verme ona.
Gel böyle.
Saldırma. Ge o ge tam hizana gelince hiç telaşlanma.
Yavaş. İbo çekiyor mu?
Takla atıyor.
İbo hadi.
Öbür noktalar da var.
Ya bırak buradan çıkar çünkü önündeki.
Bırak öbür oltasını.
Misinenin sesine bak.
Tabii oğlum bak iyicene kenarda işte.
Öteki bu kadar vurmadıydı ama ya, değil mi?
Tabii.
<laughs> Onu da çektik
Bak.
Dur lan.
Buralarda işte kaçırma.
Baba aman çıkartma.
Bu iyi ya.
Daha bellidir. Geliyor mu?
Gizli gitsin. Acele etme.
Hacı abi, hadi Selçuk.
Abi.
Dur.
Acele etme. Acele etme abi.
Baba biraz sar ya.
Topla yavaş yavaş da. Yoruldu.
Hadi Selçuk.
Biraz daha
Takla atlar geç.
Sar sar sar.
toplamam lazım. Dur.
Topla yavaş yavaş abi. Takla atıyor. O devamlı kestirmenin hesabını yapıyor.
Oy.
Çıkarma.
Yok be, o kadar değil ha.
Ağzının sesine bak.
Var var. Gene iyi abi.
Aynen.
Yok yok.
Üç buçuk ya.
Güvenin. He?
Üç buçuk.
Yok, bu daha fazlası var Hacı abi.
Yavaş.
Abi bunun fazlası vardır abi.
Bunun fazlası var Hacı
Yüz yüz.
Gel.
abi. Hadi yardır.
Bak dönüyor. Yavaş acele etme.
Kaldır.
Kendine çek, kendine çek.
Kendine çek şimdi.
Kendine çek, kaldırma.
Kendine.
Gelmedi gelmedi.
Ha dur. Dur.
Yavaş.
Ters döndü hayvan ya.
Ha. Orada dur, yavaş gitme.
Yoruldu o zaten.
Yoruluyor, peşliği çıkıyor.
Bak gitmiyor ki.
Heh, tamam.
Ha. Kaldırma, düz çek.
Kaldırma, çek şimdi böyle çek.
Ver şu sapını ver çocuğa.
Çek böyle.
Sapı çıkar, dur tamam tamam heyecan yok tamam ben alırım.
Ay şey yapmayın da.
Hadi gel.
Anasını.
Gel. Aferin. Aferin. Koçum benim, yardır.
Oo.
Oo.
Bu acaba bu ne bu? yedi yedi sekiz bu ya.
Ay ananın gözü.
Bu yedi sekiz Hacı Baba.
Bu ne?
Tabi.
Ölmüş bu ya.
Bu en az beş kilo.
Tabi bu yedi sekiz bu ya.
Yoruldu öyle çıktı, gördün değil mi?
Tabi.
Gitmek yok bugün herhalde.
Vallahi pisliği çıktı. Çek çek şuna bak.
Abi onu çekemezsin yoksa patır patır.
Oo nereden takılmış bu ya?
Aha. Hacı abi vallahi yüzgeçten taktırmışsın ha.
Hadi bak.
Vallahi ağızdan değil ha.
A- ağızdan kurtuldu belki de.
Değil. Hayır vallahi yüzgeçteydi.
Ama belki biri ağızdaydı da. Öbür kancaya bak bakayım.
Tek kancı. Yok abi işte bu yüzgeçteydi ya.
Ha bak. Ha, yok.
Yok abi. Yüzgeçten çıktı ya.
Ağzından kurtuldu belki, yüzgece takıldı.
Baksana şuna ya.
Abi kaldırmayın.
Çünkü bir iki döndü bir iki sefer.
Ya seni var ya aslanım
Dur lan.
Bir iki sefer döndü ya.
benim.
Oradan kaldırmayın.
Yardır. Tamam.
Burada yandan, iki yanında.
Ay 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 aman beni çamurlamayın.
O kadar olacak.
Aha.
Ahmet abi.
Baba şuna bak. Çek. Çek şunu.
Çek oğlum çek.
Bak bak getir şunu.
Çek.
Çek.
Bu çamurlu hali bunu yıkandıktan sonra.
Yatır.
Bak bak.
Bak bunun daha ruh şeyli hali bu.
Ha, şimdi sen bunun etine bak şimdi kılsın.
Baba bizimkinden büyük bu ya.
Tabii büyük lan senin üç buçuk bu, bu büyüktü.
Büyük tabi.
Bizimkinden büyük.
Vatana millete hayırlı olsun.
Baksana şuna.
Dur oğlum dur, çıkarma dur.
Çıkar mı?
Çıkar.
Gözünden tuttun mu kıpırdayamaz o.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hapisi oraya.
Hapisi atacağım.
Oraya. Şeye.
Koy bunun içine koy sen hapisi
Hadi abi.
Bunun içine koy sen.
getir. Ya getir hapisi hapis. Şey oldu.
Ayet.
Tamam.
Ay pardon.
Tamam heyecanlanma.
Hadi.
Acele etmeyin burada çıkmadı hayvan koydan. Demin ona vurdu. Şimdi buraya geldi. Bunlar bir tane iki tane değil. Sürü olduğu zaman o kadar gördün abi alıp şeyi gibi.
Yalnız ağzından kurtulmuş abi.
Abi yüzgeçteydi ya.
Şeye. Son anda demek ki yüzgece takıldı.
Belki iki kancalı. Biri şey yaptıysa öbürü takıldı.
Yalnız olta gidiyor da fark etmiyor.
Yok.
O takla dönüyor, dönüyor, dönüyor.
İşte oradan ağzından kurtardı ama yüzgece takıldı, şans eseri. Neyse canım, çıktı ya dışarıya.
Makaranın sağlam ol.
Kıçından yüzgecinden fark etmez.
Makara nasıl ötüyordu ama ya?
Bak bu yaptığımız sırık işte.
Sağlam olduğu burada belli mi abi?
Ha ha.
Yaptığımız sırık.
Ben dedim ya bunu, bundan dedim umutluyum dedim ya.
Çekmiyor değil mi baba?
Ha? Yok, makaran çek.
Makara
Bana
Güzel değil.
beş kilo var herhalde.
Oğlum.
beş kilo var mı?
Misinenin sesi nasıl?
Fazla ya. Beşten fazla bu.
Aman abi oradan
Öyle kaldırma,
Yok.
kaldırma.
kırar. Orada burada böyle.
Beş, beşten fazla bu abi.
Yok canım. File şuradan tut.
Vallahi fazla, fazla ya.
İyi.
Bırak bakayım.
Çekiyor musun?
Gel lan.
Allah Allah pezevenk.
Bırak sen ağırlık yapma, bana bırak zaten ağırlığı.
Çamurlamayın çünkü. Hep fotoğrafını
Tabii beş kilo falan.
Ee?
Var, fazlası bile var ya.
Ay maşallah.
Buradan tut, fileden tut, kırar.
Tamam tamam, o içine hapsi şey yapalım da.
Hadi yürü.
Ama orada şeyler var.
Çok kötü.
Nereye atacağız onu?
Ben böyle atalım hocam.
Atamazsınız ya.
Ne olur?
Ya orada.